Gerek yok ki. Yener Kaplan ve Zehra Kaya'nın evlilik akdini gerçekleştirmesi için bir sakınca görülmemiştir.
Zehra Kervancıoğlu için çiçek getirdim.
Tüm bu yalanları gözümün içine baka baka söyleyeceksin. Her şeyi yüzüme baka baka konuşacaksın.
Bir yere mi gidiyordun?
Yo Demir, buradayım.
Sen iyi misin? Toplantıda biraz gergindin sanki. O ne? Sen buna inanmıyorsun herhalde değil mi Ömer? Şunun geliş tarzına bak. İftira aldığı çok açık. Gerçeği öğrenmenin en iyi yolu Zehra ile konuşman. Mutlaka bir açıklaması vardır.
Demir, o haydut daha önce hesabına para gönderdi. Şimdi de bu.
Yine de ne olduğunu bilmiyorsun. Ama her ne olmuşsa Zehra'dan öğrenebilirsin. Diğer söylediklerinin hepsi yorumdan ibaret. Anlaşılan gizli bir düşmanınız var. Aranızı açmaya çalışıyor. Buna fırsat verme Ömer. O eve sakın gitme. Gidip Zehra ile konuş.
Tamam Demir, tamam. Sen haklısın. En iyisi Zehra'yla konuşmak.
İyi.
Hii. Ay Zehracığım. Canım bu ne güzellik.
Zehracığım, gerçekten çok şık, çok zarif olmuşsun.
Maşallah su damlama. Kırk bin kere maşallah.
Teşekkür ederim.
Abim seni almaya gelecek mi?
Ayşe'cim ben daha önce çıkacağım. Arkadaşımla buluşacağım da. O işini bitirip sonra gelecek.
Bence erkenden gelecektir. Yani karısını bu güzellikle asla yalnız göndermez, ben söyleyeyim.
Ömer'in yoğun bir toplantı gündemi var. Bence o yüzden bu söyledikleriniz boş.
Ah ah be ay parçası. Her şey para değil artık, anla şunu güzelim. Ömerciğim karısı için bütün holdingi eve taşıdı ayol. Aa. <laughs> Ay.
Ömer yeni ve büyük bir işin arifesinde Cevriye Hanım. O yüzden kimseye düşünecek halde olduğunu zannetmiyorum.
E, peki sen neden holdingde değilsin?
Çünkü Mert'le onlar şu an yeni kurdukları şirketin ön toplantısındalar. Ben de holdingdeki işlerle ilgileneceğim. O yüzden işin o tarafında yokum Cevriye Hanım.
Müsaadenizle ben çıksam, taksi çağırmıştım da.
Güle güle güzel kız.
Güle güle Zehracığım.
Ben de çıkayım artık. Ömer'in toplantısı bitmiştir. Hoş. Bu boşlukta isteseydi Zehra'yı bırakırdı ama demek ki istemedi.